Öğrencilerimiz birinci sınıftan itibaren Kahramanmaraş'ta
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, on dört Mart Tıp Bayramı dolayısıyla Sütçü İmam Üniversitesi tarafından düzenlenen Beyaz Önlük Giydirme Töreni'ne katıldı. K S Ü Yunus Emre Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen programda Vali Mükerrem Ünlüer, Kahramanmaraş Milletvekili Doktor İrfan Karatutlu, K S Ü Rektörü Profesör Doktor Alptekin Yasım, İl Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman, Tıp Fakültesi öğretim görevlileri ve öğrencileri de yer aldı.
Türkiye'nin çeşitli fakültelerinde, tıp fakültelerinde bize destek veren fakülteler aracılığıyla eğitim.
Programda konuşan Başkan Hayrettin Güngör, hem pandemi hem de altı Şubat depremleri bizlere sağlık altyapısının ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Bu zor zamanlarda sağlık çalışanlarımızın çok büyük özverisine şahit olduk, dedi.
Teşekkür ediyorum.